Merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu hafta on yedi Ekim Perşembe günü A yüz bire emaye saklama kabı seti gelecek dört yüz kırk dokuz T L. Bu görmüş olduğunuz cam saklama kapları her boyu var. Bir de bu görmüş olduğunuz tatlı kasesi var. Tanesi otuz beş T L'ye geliyor. iki yüz elli cc. Bir de harika bir tava geliyor. Emaye sos tavası on altı santimlik yüz doksan dokuz T L. Bayıldım ben bu ürüne, mutlaka alacağım. Bir de renkleri muhteşem görüyorsunuz. Emaye çaydanlık takımı altı yüz kırk dokuz T L'ye. Çeşit çeşit kek kalıpları var. Hepsi birbirinden güzel ve fiyatı çok uygun görüyorsunuz. yüz yetmiş dokuz T L'ye. yirmi dört santimlik var. Her boy var. Bir de bu görmüş olduğunuz altılı cam kuplu bardak yetmiş beş T L'ye. Çok amaçlı olarak kullanabilirsiniz. Emaye saklama kabı seti dört yüz kırk dokuz T L'ye on dört santim, on altı santim ve on sekiz santimlik. İyi günler dilerim. Bol alışverişler.